Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa altmış altı Tuna Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Tuna Yayınları sayfa altmış altı Giyeceklerimizi ve ayakkabılarımızı kullanırken nelere dikkat ederiz? Cevap: Giyeceklerimi ve ayakkabılarımı kullanırken temiz kullanmaya, yıpratmamaya ve yırtmamaya dikkat ederim. Üçüncü Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa altmış altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.